Kötülük ontolojik bir tabiat kazandırıldığı zaman kötülüğe karşı savaşamazsınız.
Savaşamayız.
Çünkü artık savaşta yenilmiş kabul edersiniz. Tanrı'yı yenemezsiniz. Kötülüğe karşı savaşmak, Tanrı'ya karşı savaşmak olur. Kötülük Tanrısına karşı. Onun için Kur'an'da şeytan Tanrı'nın rakibi değil, insanın rakibi, Allah'ın asi kuludur. Bu çok mühimdir. Kur'an'ın şeytan tasavvurunu inşası o kadar temel bir inşadır ki bu gözden kaçıyor. Neden? Çünkü müminin günahla özdeşleşmesinin önüne ancak böyle bir şeytan tasavvuruyla geçilir. Günahla özdeşleşmek nedir? Eğer insan kendisini altın kabul edip de günahı da altına bulanmış çamur kabul ederse yıkanırım, temizlenirim, altın çamura düşmekle teneke olmaz der. Bir başkası için de böyle düşünür.
Tabii.
Küfür, şirk ona bulaşmış pisliktir.
Ondan kurtulmak imkanı her zaman vardır.
Kurtulmak imkanı her zaman vardır.
Ve açıktır.
Fakat pislik dezenfekte edilemez.
Bizatihi kendi değil.
Bizatihi kendisi dezenfekte. Eğer kendini pislik diye görüyorsa, affedersiniz, evet, kendini atması lazım. Kendini atması lazım.
Yok etmesi lazım.
Yok etmesi lazım. Onun için Kur'an bir şeytan tasavvuru inşa eder. Ve der ki sen yapmadın. O sana yaptırdı. Fakat sen ona izin verdin. Sen ona güç transfer ettin. Leyse leke aleyhim sultan.
O dobunu kullandı.
Onun sizin üzerinizde herhangi bir gücü yoktur.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Fakat ne yaptın? Sen onun seyircisi oldun. Gözün arkasındaki, aklın önündeki perdede, zihin perdesinde sen şeytanın seyircisi oldun. Dünyada, alemde en büyük film arşivi olan kimdir diye sorsanız ben şeytandır derim.
<laughs> Şeytan kesinlikle.
Ee, bir kural daha var. Seyircisi e, e, olan oyun bitmez.
<laughs> Çok müthiş bir şey bu ya.
Evet, seyircisi olan oyun bitmez. Şeytanın seyircisi olduğunuz sürece şeytan size oynatacak film bulacaktır. O zaman ilk yapmamız gereken şey, ben seyretmiyorum.
Evet.
Evet, ben senin seyircin değilim.
Bitti, ne yapacak o zaman?
Hiçbir şey.
Dükkanı kapayacak.
Hiç yapacak bir şey yok. Başka kapıya.
<laughs> Başka kapıya.
Başka kapıya. Dolayısıyla hani Rabbimize şeytanın aldattıkları kıyamette şikayet edince şeytan diyor ki وَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ.
Aynen öyle söylüyor zaten.
Beni kınamayın, kendinizi kınayın. Ben çağırdım, siz de geldiniz. Tıpış tıpış.
Gitme.
Gitme. İşte burada Kur'an bizde öyle bir şeytan tasavvuru inşa eder ki günahı sen kendinle aynı, aynılaştırmazsın. Günah bana bulaşmış bir çamur.
Yıkarım, temizlerim gider.
Yıkarım gider. Ve şeytana ateş ederim.
Eğer insan kendini şeytan kabul etse kendini ateş eder, intihar etmiş olur.
İntihar etmiş olur yani.
Ama günahı şeytandan bilirse e, al der. İşte hacda şeytan taşlamak, günahla aynılaşmamak demektir.
O, o işte.
Şeytan taşlayan hacı aslında kendi günahını taşlıyor. Taşlamalıdır. İşte bu çerçevede vahyin inşa ettiği şeytan tasavvuru bizde insanı, insanı mümini demiyorum, insan türünü günahla özdeşleştirmemek ve günaha ontolojik bir tabiat kazandırmamak içindir. Bir de öteki icat etmemek için vahiy bize zaten bir öteki gösteriyor. Eğer şeytan gibi bir ötekisi olmazsa insanın insanı ötekileştirir. İşte savaşların, işte Avrupa'nın problemi bu.
O cıngarında koptuğu yer orası zaten.
Batı'nın temel problemi bu. Batı aslında doğru bir şeytan tasavvuruna sahip olamadığı için şeytan icat ediyor. İslam'ı şeytanlaştırmıştır. Bugün e, işte e, Müslümanları şeytanlaştırmıştır. Bir dönem Yahudileri şeytanlaştırmıştır. Unutmayalım. Yani zenci, eyvallah.
Zencisini seyta şeytanlaştırdı. Bir tek adam kalmadı ki şeytanlaştırdı.
Kendi dışındaki kültürleri şeytanlaştırdı.
Herkes, herkes. Aynen.
Yani Batı'nın sorunu ne? Senin sorunun ne hemşerim diye sorun, bana sorun. Ben Batı'nın sorununu söyleyeyim. Doğru bir şeytan tasavvuruna sahip olamadığı için ötekileştirmeyi şeytanlaştırma olarak gerçekleştiriyor. Bizi Allah bundan böyle korudu.
Bu çok
Biz Müslümanlara, hatta insanlığa Allah'ın bir ikramıdır şeytan.
Ama ne? Ama ne? İkramdır abi de ne?
Hadi buyurun.
Tabii.
Ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor.
E, evet, evet.
Kulağım duyuyor.
İkramdır, aynen öyle.
Şeytan, Allah şeytanı var etmekle insanın insanı şeytanlaştırmasının önüne geçmeyi dilemiş.
Yani bir rahmet midir?
Rahmettir. Murad etmiş.
Allah'ın Celle Celaluhu merhametidir yani.
Yoksa insanın kendini, kendi türünü şeytanlaştırması halinde ne olacağını görüyor.
İnsan olmaktan çıkar.
Eyvallah. İşte yani evet.
Vahşet gelir.